Arkadaşlar, bugün Dünya Süper Lig diye bir oyun oynuyoruz. Şimdi maç başlatalım hemen. Gösteri diyor. Gösteriye dokunalım. Dostluk. Sonra ben Afrika'yı seçeyim. Afrika'dan dur bir dakika. Avrupa iki, Afrika, Amerika, Asya. Asya'da Türk bayrağı yok. Pro Ligi. Pro Ligi'de neyse. Tamam. Şu takımı seçelim. Bizim takım bu. Devam edelim şimdi. K S L B diyor. Neyse. Avrupa, Asya'dan seçelim. Bunu da.
Odanızda odanızda o orada değil.
Tamam. Buradan da Kore'yi seçelim. Başla. Zorluk girişiyor. Zorluk kolay. Kurallar normal. Maç süresi üç dakika. Rastgele, rast, rastgele, tamam. Başlayalım. Tamam. Devam edelim. Çok like gelirse bu serinin devamı gelecektir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. İki maç yapabiliriz şu an. Girişi bu. Giriş. Bizim takım turuncu ve siyah beyazlı olan. Tamam. Kısa pas diyelim. Hadi hadi hadi. La aldılar topu bizden ya. Ha aldık aldık. Devam edelim la. Bizim kaleye doğru gidiyorum ya. Hadi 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 hadi. Şut. Ha tamam. Sonra şuradan şöyle gidelim. Çıktı. Vur hadi. Hop. Hadi hadi hadi. Pres. Ha aldık. La la la. Amanım ya. Yine çıktı. Koş koş koş.
La la. Hayır ya. Gol attılar. Neyse arkadaşlar, biz bunu çeviririz. Çeviremezsek de şöyle olmaz. Bir dakikamız kalmış bu arada. Aman hadi hadi hadi. Ya ne oldu ya? Topu verdik onlara. Hadi. Evet, aldık. Rage, Rage. Kısa pas. Hayatım. Özel. La, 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 la. Oh, tamam. Kısa pas. La. Hadi. Ne oldu? Takım ayarları. Sonraki devre. Hadi. Rich. Hadi. Gol. Aha. Gol attılar. Bizim takım gitti ya. Tamam. Of. Hadi koş. Koş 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 koş. Dur. Bizim kale bu taraf mı? Lan. Lan be. Onlar attı ve Çlerk gidiyor. Topu sürüyor. Top sürülüyor. Sürülüyor adeta. Lan. Şut. La. Hadi hadi hadi. Hı, aldık. Şu tarafa. Hadi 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 hadi. Bir gol atalım bari ya. Bir gol. Bir gol. Odak değiştir. Odak değiştir. Ha, ha çıktı. Hoş. Tamam.
Uzun pas. Boom. Lan uzun pas dediğim bu mu? Bir ya da iki metre. Laric. Ne yaptın? Tamamdır. Şu taraftan şöyle şöyle amanım çıktı. Evet. Çilek. Şuradan şöyle gidelim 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 gidelim. Kısa pas. Lan! Uzun pas yapsaydım keşke ya. Öf, kaybettik. Arkadaşlar like atın, abone olun, bildirimler için görüşürüz. Bay bay.